Evet. Şimdi bu ifadenin tersini tam sayı yapan x değerlerini arıyoruz. Madem ifadenin tersini tam sayı yapmasını istiyor, o halde bu ifadeyi öncelikle biz ne yapalım? Bir ters çevirelim. O da ne yapar? 3x artı 97 bölü x artı 2 olmuş olur değil mi tersi? Şimdi burada x yerine değer vermek zor olur. O yüzden bu ifadeyi ben düzenliyorum. Nasıl düzenleyeceğiz? 3x artı 97'yi x artı 2'ye polinom bölmesiyle bölerek tabii ki de. Şimdi x artı 2'ye bölerken dikkat etmemiz gereken neydi? X'in katsayılarıydı. 3x elde etmek için o zaman burayı 3 ile çarpıyorum. Ne yapar burası da? 3x artı 6 yapar. Çıkartırsak 3x'ler gider. 97'den de 6 çıkınca 91 kalır. O halde burası 3 tam 91 bölü 91 bölü ne yaptı burası? X artı 2 yaptı. Şimdi x yerine değerler verebiliriz artık rahat rahat. Neye göre değerler vermemiz lazım? Öyle değerler verelim ki 2 ile toplayınca 91'i tam bölsün. Şimdi 91 zaten çok fazla sayıya bölünemiyor. 91 13 çarpı 7'dir. Başka da bir çarpanı yoktur. O yüzden 91'i mesela 7'ye bölebiliriz. 91 7'ye bölünebilir. 7 olması için x yerine ne vermemiz lazım? 5 vermemiz lazım. Hakikaten x yerine 5 verirsem burası 7 olur. 91 7'ye bölünür 13. 3 daha 16 diye tam sayı çıkar sonuç. Başka 91 neye bölünür? 13'e bölünür. 13 olması için x yerine ne vermemiz lazım buradan? 11 vermemiz lazım. 91 yine 91'e de bölünür ama buranın 91 olması için x yerine 89 vermemiz lazım. Bak burada x 50'den küçük olsun diyor. Hatta x yerine eksi 1 gibi sayılar da verebiliriz. Negatif sayılar da verebiliriz ama zaten birden de büyük olsun diyor soruda. O halde buradan biz sadece x yerine 5 ve 11 sayılarını verebiliriz. Bunların da toplamı 16'dır diyebiliriz. Yani cevap Ceyhan.